Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu Goalball Erkekler ikinci Lig birinci Devre müsabakaları yirmi sekiz Haziran üç Temmuz tarihlerinde Aksaray ilinde gerçekleşecek. Müsabakaya katılan takımlara gelmeden önce bugün Babalar Günü. Tüm babaların ve baba adaylarının gününü kutluyorum. Katılan takımlara baktığımızda Edeler, Yakutiye, Göreneller, Türk Silahlı Kuvvetleri, İstanbul Görmeyenler, Eskişehir, Yukatel Denizli, Kahramanmaraş, Kocatepe ve Adıyaman takımları yer alıyor. Tüm takımlara başarılar diliyoruz. Ve anketimiz devam ediyor. Görme Engelli Spor Haberleri WhatsApp kanalından oyunuzu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kimse kimsenin verdiği oyları görmüyor. Turnuva yaklaştığında yine anket sonuçlarını sizlerle paylaşacağım.